Son bir teori vuruş tekniklerini tekrar bir tarif edeyim. Ondan sonra pratiğe geçeceğiz. Şimdi bazı türkülerimiz var. Burada gördüğümüz değerlerle yazılıyor. Sekizlik, bir dörtlük ve yarım. Tam pek rastladığımız yoktur. O yüzden bu teknikle nasıl çalınır? Zaten burada bir dörtlük, iki sekizlik vuruşları çizdim. Kabataslak bir geçelim. Şöyle. Sol anahtarımız ikinci çizgiden başlıyor. Hüseyini dizisi, si bemol iki, alterasyonlarda değiştirici işaret, fa diyez üç. Ee, türkümüzün ritmi, her ölçü arasında olan değerler. Bu rakam diyor ki her ölçü içerisinde dört tane var. Ama ne var? Buradaki de değerini söylüyor. Diyor ki dört tane dörtlük var. Yani bu ölçü içerisinde bu da karşımıza çıkabilir bu şekilde tek başına. Veya iki tane böyle çıkabilir. Dört tane böyle çıkabilir. Sekiz tane böyle çıkabilir. Bir diğer deyimle bir ikilik, iki tane dörtlük de çıkabilir. Toplamı dört dörtlük yapar. Veya şurada yazdığım gibi bir dörtlük, iki sekizlik, bu iki dörtlük yapar. Aynısından bir tane daha olursa dört dörtlük. Yani toplam sayısını bize söylüyor. Ölçü demek budur. Şimdi burada yazdım. Bunu da böyle e, tahta geniş olmadığı için ölçüleri bu şekilde yazamadım. Böyle kısa kısa tuttum. Bunu birazdan bağlamamızda nasıl olacağını göstereceğim. Bir vuruyoruz, üç boş. Vur, boş, boş, boş diyor. İkiye böldüğümüz ikilik notayı ne yapıyoruz? Vur, boş, vur, boş şeklinde. Dörde bölüyoruz. Birer dörtlük. Hepsini vuruyoruz. Bir, iki, üç, dört. Vur, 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 vur. Sonra bunları da bölüyoruz sekizliğe. Şurada iki tane sekizlinin bakın kuyrukları ayrı duruyor. Eğer bir türkü okuyucu için yazılacaksa veya bir şarkı, notalar böyle yazılır. Eğer enstrüman için yazılırsa iki tane yan yana gelindiğinde bu kuyrukları ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Onun dışında e, şey için yazılır, şarkılarda okuyucu için yazılan bu, enstrümanlar için yazılanlar da budur. Ama fark etmez, okurken değişmiyor. Şimdi burada gördük, ne bir tamı önce ikiye, dörde bu şekilde bölerek aşağı indik. Şimdi bunu ne yapabiliriz bağlamamızda pratik olarak? Şöyle Ee, parmak etütlerinizi yapıyorsunuz ve burada şöyle yapacağız. Ne dedik? Bir tam nota. Üst la'da yapabilirsiniz, ortada yapabilirsiniz. Bir vur, dörde kadar say. Bir boş, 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 bir boş, boş, boş veya karar sesi. Boş, boş, boş. Bu şekilde, yani şu. Bir boş, boş, boş. Böyle. Bunu bütün notalarda deneyerek çalabilirsiniz. Örneğin sol diyor. Sol burada. Sol, boş, boş, boş. La, boş, boş, boş. Si, boş, boş, boş. Do, boş, boş. Do'yu burada da alabilirsiniz. Üst elde burada da alabilirsiniz. Sonra re'ye geçiyoruz. Re, boş, boş, boş. Mi, fa, sol. Geri dönüş. Sol, fa, mi, re, do, si, la. Burada ben tam notayla başladım. Çünkü acemiler ilk başlarken sık vuramadıkları için e, birlik notayla daha rahat e, şey yapacaklarını düşündüm. Şimdi ne yapacağız? Burada üç boş geliyorduk. Şimdi bir tane boş geçeceğiz. Yani yarım tonla çalacağız. Ölçülerimize ne oldu? Burada birer tane tam düşürdü. Burada iki tane düşecek. Şimdi sol boş, sol boş, la boş veya böyle sırayla gideceğiz. Ben e, bu şekilde yazdım. Şurada bir hata yapmışım. La, si öyle devam ediyor. Yani sırasıyla merdiven, ses merdivenimizi sırasıyla çıkıyoruz. Zaten notanın gerçek anlamı merdiven demektir. Evet. E, nota Latinceden şey e, aslında Yunan modlarından gelir. Çok Yunan, çok eski Yunancadır. Latince'ye geçmiş. Latince'de de Fransa'ya nota diye Fransa'dan da artık yayılmıştır. Ama gerçek maks, e, anlamı merdiven demektir. Almanlar mesela söylerken ses merdiveni derler. Bunu da kısaca anlatmış olayım. Şimdi ne yapacağız? İkili değerleri geçeceğiz. Sol boş, la boş, si boş, do boş, re boş, mi boş, fa boş, sol boş. Dikkat ettinizse fa diyez üçü aldım, si bemol ikiyi aldım. Neden? Çünkü Hüseyin'i makamıydı dizisi.
Geri dönersiniz. Sol, ki, fa, ki, mi, ki, yani boş geçiyorsunuz. Do boş, si boş, la boş, sol boş. Bunu günde birkaç kez peş peşe yapın. Sonra sırasıyla dörtlüklere gelelim. Dörtlükleri aslında böyle yazılması lazım. Dolu olması lazım. Ben çabuk olsun diye, zaman harcamayayım diye e, tebeşirden <laughs> tasarruf diyelim espri olarak böyle yazıyorum. Yani ayak kısımları bunun aynısıdır. Ben böyle oldum, şöyle yazarak gidiyorum. İçleri dolu olan, dolu, dolu olan notaların kafalarını ve ayaklarını bu şekilde çiziyorum. Şimdi burada bir, üç boş dedik. Burada bir, bir boş dedik. Şimdi burada boşumuz kalmadı. Dördere kadar vuruyoruz. Solla alıyoruz. Sol, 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 sol. La, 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 la. Si, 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 si. Do, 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 do. Re, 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 re. Mi, mi, mi. Sesim çıkmıyor. Fa, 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 fa. Sol, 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 sol. Tebeşire karşı bir alerjim var. O yüzden sesimi çatallaştırıyor. Şimdi geri dönüyorum. Sol, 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 sol. Fa, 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 fa. Mi, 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 mi. Re, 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 re. Do, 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 do. Si, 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 si. La, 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 la. Sol, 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 sol. Önce tam notayla yaptık. Boş, boş. Sonra yarım nota, sonra dörtlükle vurduk. Daha sonra isterseniz sekizlilerle de yapabilirsiniz. Bu sefer yukarıdan değil, böyle böyle değil de yukarıdan aşağıdan. Hangi perdeye, hangi notaya geliyorsanız acele etmeyin, yavaş yavaş. Sekizlilerde deneyelim. İşte sol, sol, la, la, si, si, do, do, re, re, mi, mi, fa, fa, sol, sol. Geri dönüyoruz. Sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, la, la, sol, sol. Ben ikişer tane yaptım. Siz burada sekiz de yapabilirsiniz ama sekiz uzun olur. Ee, en iyisi dörtlük yapın. Yani ikilik zaman birimi olur. bir dört, iki dört, bir dört, iki dört. Burada yaptığımız gibi. O ne olur o zaman şöyle bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bir dörtlükle yaptığım gibi. Şimdi bu böyle sekizlik ve dörtlük ve yarım notalarla yazılan türkülerimizdeki vuruş tarzı. Örneğin bir tane dörtlük gelirdi, arkasına iki sekizli gelirse bu şekilde vuracağız. Yani şu mantığı Buraya taşımış oluyoruz. Sanki yarımmış gibi vuruyoruz, boş geçiyoruz. Ee, şeyi de dörtlükler gibi mantığını alıyoruz. Yani e, birkaç, bir iki videoya galiba denk gelecek. Orada dörtlük ve sekizlik notalarla yazdığım türküleri paylaştığımda da göreceksiniz. Sanırım bu kadar yeter. Görüşeceğiz. Bu bir hazırlık videosuydu. Bütün perdelerde bunları tek, tamları tek vurun. Dörde kadar sayın. Sol, iki, üç, dört, la, iki, üç, dört. Sonra ikilikleri sol, iki, la, iki böyle. Daha sonra dörtlükler sol, la, si, do, re, mi, fa, sol şeklinde böyle gidersiniz. Birinci oktavımız burada. Üçüncü perdemiz, beşinci perde, dördüncü perde yukarıda, re alt boş, mi, fa, sol. Evet. Yani neredeyse ilk videomuz diyebilirim pratikte. İyi çalışmalar. Türküler geliyor, ezgiler. Görüşmek üzere.